Emekliye verilmeyen maaş zamları bu seçimde herhalde daha derin şekilde hiç edilmiş durumda.
1500 kilometreyi bulan bisiklet yolu yapılacak.
Buradaki israfı gördüğümde, benim bu brandaları gördüğümde, benim bu afişleri gördüğümde aklıma hemen o kara kışta depremzedeye ulaşmayan çadırlar geliyor aklıma. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Depremzedeye verilemeyen yardımlar geliyor. Kızılay geliyor. Kızılay'ın sattığı çadırlar geliyor. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama maalesef içimi acıtıyor benim bu israf. Bu israf bana ulaşması gerekirken depremzedeye ulaşmayan yardımı, onlara ulaşmayan çadırları hatırlatıyor. Arkamda israfın çarpıcı görüntülerini görüyorsunuz. Her yer gerekli gereksiz her yere afişler asılmış, donatılmış durumda.
Belki de biraz özledim. Seni kaybedip ağladım. Ben sana.